Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evet Zeynep'le beraber e, büyük sürpriz yumurtamızı açacağız. Benimkini açmıştık. Zeynep'inkini de video çektik dedik. Şimdi birlikte açalım, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi bu güzel resimli yeri sen aç bakalım. Dur. Şurayı şöyle ben açayım. Evet. Böyle kocaman. Sen de şurayı aç bakalım. Aferin. Arkadaşlar şimdi kocaman bir yumurtamız var. Şimdi bakalım bu sefer içinden ne çıkacak. Hadi gel bakalım birlikte parça. Dur ikimize böleyim ben, sonra da sana vereyim. Arkadaşlar nasıl böleceğimi bilmiyorum. <laughs> Ah, kırıldı. Al bakalım. Oo, oyuncağına bakar mısın? Değil mi? Çok güzel.
Ay, ne çıkacak acaba?
Bakalım bu sefer ne çıkacak? Kocaman bir oyuncağımız var. Yiyelim mi bakalım? Çok güzel ya tadı. Ben bayılıyorum, kocaman bir de.
Ben şunu açayım.
Dur, bu sürpriz olsun. Tamam mı? Hmm, çok güzel değil mi?
Ben şuradaki resimleri diliyorum arkadaşlar. Şunun sürprizini.
Evet, bakalım içinden ne çıkacak.
Yeşil elinden.
Hmm, çok güzel ya bunların tadı. Bir dakika. Yanımıza su da alalım da. Çikolata biraz susatır. Sen ister misin?
Nefes nefes.
<laughs> Nefes nefes. Hadi bakalım. Ben de yemeğe devam edeyim arkadaşlar. <laughs> Süper.
Ben hepsini yemeyi çok severim.
Hadi o zaman bunları yerken de şunu açalım. Olur mu? Hadi bakalım açıyorum. Zor açılıyor birazcık. Dur bekle. Dur açıyorum galiba. <laughs> Açamadım. Bastırıyoruz.
Hmm.
Arkadaşlar şurada biraz şey oldu. Şimdi
Çikolatamı bitireceğim arkadaşlar. Ben öyle güle güle arkadaşlar demek istemiyorum.
açtı.
Çünkü daha çikolatam bitmedi.
Acaba ne var içinde?
Kuru. Ne çıktı?
Wow.
Geyik çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar oyuncağı da kocaman. Bakar mısınız? Bir de sticker çıktı bak.
Evet, bize geyik çıktı arkadaşlar.
Hadi bakalım ben biz bunu yapalım. Şöyle olacakmış arkadaşlar yaptığımızda. Arkasında da böyle. Hadi bakalım. Çikolatamı alayım. Yapalım. Hmm. Yapılışı yazmıyor.
Şöyle koyayım.
Bakın bu da böyle dönüyor. Evet, kocaman çikolata.
Her yeri şey arkadaşlar.
Evet, kocaman dev çikolata.
Evet, Barbie'nin de bavulu böyle vardı bende.
Evet, şimdi bunun başını takalım bakalım.
Çok komik oldu. Şuraya koyalım bakalım.
Evet, şimdi bunu da çikolatası olmaz. Bunu da şöyle.
Şimdi ben kırıntıları hemen öyle birazcık şöyle kılıtı yaptım.
Nasıl olması gerekiyordu bir dakika.
Evet.
Hmm. Şöyle olması gerekiyormuş. Hemen bakalım.
Beyazını da çok severim.
Evet. Arkadaşlar çok beğendim ben bu oyuncağı. Yapalım bakalım bir de. Görünüşü çok güzel. Ha, şöyle geçiriyoruz galiba. Hop. Heh, taktım. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle göstereyim ben. Aa, bakın anladım. Bakın bu geyiği çevirdikçe içindeki de oynuyor. Harika değil mi Zeynep? Kocaman.
Hı hı.
Çok güzel değil mi?
Hı.
Al bakalım sen buna, sen bununla bir inceleyebilirsin, oynayabilirsin. Bu kutuda şimdi aslında böyle bazı işler için işe yarayabilir. Mesela saklama kutusu falan.
Bize dost kırpmış. Şuraya koyayım.
Ama neyse bunu sonra koyup yaparız. Evet. Hadi bakalım. Ben de bu çikolataları parçalamak istiyorum. Bir dakika. Bunun bir sticker vardı. Bunu nereye yapıştırıyoruz? Ha, bunu da arkadaşlar şuralara kenarlarına yapıştırıyoruz. Yavaş. Şu oyun şeyinin. Evet.
Yapıştıracağım demiştin ya arkadaşlar.
Evet, yapıştıracağız demiştik. Unuttuk bakalım.
Hı hı.
Şimdi ee, nereye yapıştırıyorduk? Şöyle.
Evet.
Zeynep çok güzel bir oyuncak çıktı.
Evet.
Kocaman olması da harika bir şey.
Evet. Kocaman. Kocaman bizim kafamız gibi. Kocaman. <laughs>
Kocaman olduğu için yarı yarıya bölüştük <laughs> arkadaşlar. Zeynep'le beraber. Bakar mısınız? Süper olmadı mı? Aa, bakın bunun elinde şöyle bir şey var. Galiba <laughs> boks yapıyor. Şöyle bir dakika. Hı. Şöyle gözüküyor mu? Bakın çevirdikçe.
Bak Zeynep, bunu geyiği çevirdiğimizde burası da çeviriyor bak.
<laughs> Gördüm.
Gördün mü? Çok güzel. Bunları da şöyle koyalım. Evet, sticker'ımızı da taktık. Şöyle oturayım bakalım. Şimdi arkadaşlar ben de Zeynep böyle parçaladı parça parça. Şimdi ben de birazcık öyle yapmak istiyorum. Daha <laughs> eğlenceli olacak. Hmm. Harika değil mi Zeynep?
Tadı mükemmel ya.
Evet, ben bu çikolatayı çok seviyorum. Tadı harika oluyor.
Hepsini öyle yaptım arkadaşlar, hepsini.
Arkadaşlar bakar mısınız Zeynep'in çikolataları?
Şimdi yapayım. Şu siyah şey.
Hmm.
Hı.
Çok güzel. <laughs> Şöyle oyuncak. Ben böyle geyik de çok sevimli. Çok sevdim ben. Ama e, şu şeylere
Bunu annem aldı arkadaşlar, biliyor musunuz?
evet. Ama şu hedefler böyle vurmalı bir şey de olabilirdi mesela. dört geldi. Şimdi iki, üç geldi. dört geldi. Yine dört <laughs> geldi. Böyle. Çok güzel bir oyuncakmış. Böyle kocaman çıkıyor. Kocaman olması da çok hoşuma gitti.
Köşeye koyalım bakalım.
Evet. Hadi yarışma yapalım mı?
Hı hı.
<laughs> Şimdi daha önce yiyecek yarışması. Dur bekle, daha başlamadık. Ben de şunları böleyim. Bir dakika şunu. Zeynep yarısını yediği için ben de şunun yarısını parçalayacağım. Bir dakika Zeynep, ben de parçalayayım. Beraber bir yarışma yapalım. Şöyle arkadaşlar iyice parçalayalım bunları. Hadi bakalım. Bir, dur bekle. Bir, iki, üç, başla. <laughs> Hadi. Oo, hepsini birden açalım. <laughs> O benim. Tamam. Bitti. <laughs> Oh, hadi. <laughs> Sen, senin ağzın doldur. <laughs> Çok yememiş misin ya?
Hızlı çiğne. Tamam, Zeynep kazandı. Aferin Zeynep'e, çak. Aslında burada küçük küçük daha şeyler var, çikolatalarımız Zeynep'in de var. Ama bitti sayıyoruz. Arkadaşlar böyle Kinder Sürpriz yumurtayı böyle ben böyle ilk defa <laughs> ağzıma tokuşturdum. Yarışma yaparken çok iyi oldu.
Hmm.
Biraz susadım. Sen de susadın mı? İster misin su?
Hı hı.
Al bir şey içeyim de sana vereyim. Dev bir sürpriz yumurta. Hatta panda kapatalım. Hatta kapları da zaten burada. Tek zaman.
Suyla çikolata olmaz değil mi Ayşe?
Suyla çikolata. Evet. Ama susadığımızda tabii ki geliriz. Böyle. <laughs> Böyleydi. Sonradan biz yiyoruz. Zeynep şu anda bitirmek üzere. Benim daha bu var. Arkadaşlar, Zeynep sen şu oyuncak hakkında bir yorum yapmadın. Bir bak bakalım, arkadaşlara göster, bir şeyler söyle. Bakalım ne diyecek, merak ediyorum. Yap bakalım. Arkadaşlara da göster, anlat. Arkadaşlara, arkadaşlar diye böyle. Göster arkadaşlara da.
Arkadaşlar bu Elsa ve Anna'nın geyiği. Aslında bu erkeğin geyiği.
Hı hı.
Elsa ve Anna'nın arkadaşı bu, biliyorum.
Evet, o Elsa ve Anna'daki geyiğe benziyor. Değil mi?
Evet.
Güzel bir geyik. Başka ne düşünüyorsun?
Bunu çevirebilir miyiz diye düşünüyorum. Elektrik çarpar mı diye düşünüyorum.
<laughs> O elektrikli bir şey değil, merak etme. Bak bunu.
Geyik bize öyle şey yapmış.
Evet bak, şu tarafa doğru çeviriyoruz. Bu da değişiyor. Tamamdır. Al bakalım. Elsa ve Anna'nın geyiğine çok benziyor gerçekten. Sanki küçüğü gibi. <laughs> Yavrusu hatta.
Aslında bu çok büyük gözüküyor. Büyük. Ben büyük diyorum.
Evet.
Ne diyor? Büyük boy zaten. Onu yazıyor herhalde.
Ben sorayım. Yumurtayı kurtar ve öyle çikolatayı ye ve bitir ve öyle video çek ve beraber için.
Şöyle içinden çıkan kutusu da böyle e, birden görünce şaşırtıyor insanı. Tabii. Yani normal şu kadar falan koyuyorlar ya. <laughs> Büyüklerin içinde bu kadar. Çok güzel değil mi? Biraz zor açılıyor ama. Şuralarda iki tane tırtık olduğu için. Dur bakalım. Zeynep açmak istiyordu. Sen de açmaya çalışır mısın? Bakalım açabilecek misin? Tam kapatmadım ama. Çünkü sert. Hadi bakalım. Çok sert. Değil mi? Hayır değil. Neyse artık. Evet. Çikolatalarımızı yedik arkadaşlar. Oyuncağımızı da çok beğendik. Bir de ben şunu merak ediyorum. Acaba bu sticker mı? Bakalım bir. Aa arkadaşlar, bunun içinde nasıl yapıldığı yazıyormuş. Bakın. Ama açmadım galiba ben bunu, değil mi? Olsun, herkesin bilebileceği bir şey zaten böyle kafasını takıyoruz ve oraya yerleştiriyoruz. Gayet kolay. Evet, doğru yapmışız zaten biz de. Evet, videomuzun sonuna geldik. Değil mi Zeynoş? Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz. <laughs> Bir daha, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.